Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 13 Ocak Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Sosyal Dayanışma Kuruluşu VdK enerji ve tüketim fiyatlarındaki olağanüstü artış nedeniyle hükümetten Almanya çapında yeni adımlar atmasını istedi. Önümüzdeki aylarda çok sayıda hanenin mali zorluklarla karşılaşacağını belirten VdK Başkanı Bentele, emekli aylıkları az olan ve dar gelirli insanların kimi fiyat indirimine rağmen enerji fiyatlarını ödemekte zorluk çekeceklerine dikkat çekti. Bentele bu yüzden ortaya çıkan borçların azaltılması için devlet yardımlarının gerekli olduğunu söyledi. Doğalgaz veya elektrik sayaçlarının faturalarının ödenememesi nedeniyle kapatılması tehdidiyle karşı karşıya olan çok sayıda insanın borçlanma batağına saplanacaklarından hareket eden VdK, Borçlu Yardım Kurumu'nun yaptığı araştırmalara göre borçlarını geri ödeyemeyecek ve iflasa sürüklenecek insanların sayısında patlama olacağını ve bunun engellenmesi gerektiğini belirtti. Bentele, hükümet bu gelişmeyi engellemek için acilen sorumluluk almalı ve adımlar atmalıdır diye konuştu. Önde gelen İsveçli iklim savunucusu Greta Thunberg, cumartesi günü protestoların sürdüğü lignit kömürü kasabası Lützerath'a gelecek. Genç İsveçli iklim aktivistleri tarafından işgal edilen Ren lignit madenciliği bölgesindeki kasabanın boşaltılmasına karşı cumartesi günü saat 12'de yapılacak protesto gösterisine katılacak. Thunberg, Eylül 2021'de de o zamanki genel seçimlerden bir gün önce 1,5 derecelik iklim hedefine ulaşmak amacıyla kömür madenciliğine karşı yapılan gösteriye katılmak için Lützerath'a gelmişti. İklim korumacıları bugünlerde çok sayıda Alman kentinde Lützerath'ın polis tarafından boşaltılmasını protesto ediyor. İklim Koruma Hareketi Fridays for Future'a göre Perşembe günü Münih'te ve Cuma günü Hamburg'da bir gösteri yapıldı. Cumartesi günü 50'den fazla yerleşim biriminden iklim koruyucuları Lützerath'a gidecek.
Lützerath'ta polis çarşamba günü iklim savunucuları tarafından işgal altında tutulan kasabayı boşaltmaya başladı. Sebep enerji şirketi RWE'nin elektrik üretimi için sahanın altında bulunan lignit kömürünü çıkarabilmesi. Doğalgaz depoları tıka basa dolu olmasına, kış aylarının ılıman geçmesine ve doğalgaz piyasasında fiyatların düşmesine rağmen enerji fiyatlarında tüketiciler için pek bir şey değişmedi. Tüketicilerin yapabilecekleri konusunda basında bazı öneriler yapılıyor. Örneğin farklı elektrik ve doğalgaz tedarikçisi firmanın tekliflerine bakılması ve fiyatların karşılaştırılması öneriliyor. Aslına bakılırsa bu yaşamın neredeyse her alanının piyasalaştırılmasının yol açtığı sorunların çözümü için yeterli değil. Doğalgaz konusunda 12 aylık sözleşmelerle özel şirketlerin sundukları hizmetlerden faydalanmak isteyen tüketiciler sürekli olarak fiyatları karşılaştırmak zorunda bırakılıyor. İmzalanan sözleşmeler en az bir yıl geçerli olduğundan fiyatlar düştüğünde bu sözleşmeden çıkmak kolay değil. Önünde sonunda önceden sözleşmeye yazılan fiyatları ödemek zorundayız. Hükümetin aldığı tedbirler de bu durumda pek yardımcı olamıyor. Çünkü birçok tüketici bu yardımların karar altına alınmasından önce sözleşmelerini yapmışlar ve yüksek ücretleri ödemeye devam etmek zorunda kalmışlardı. Şimdi doğal gaz fiyatlarında azalma olsa dahi önceden belirlenen fiyatlar ödenmek zorunda. Doğal gaz ve elektrik gibi yaşam için gerekli olan hizmetler özel sermaye birikimi hedefiyle piyasalaştırıldığından bu durumda bir değişiklik olmayacak. Dünya çapında büyük tekeller karlarına kar katarlar, borsalarda şampanyalar patlatırken yoksul veya dar gelirli hanelerde insanlar nasıl ısınacaklarının derdinde. Olması gereken enerji taşıyıcıları ve hizmetlerinin kamu elinde olması ve elektrik ve doğalgaz tedariğinin kar amaçlı olmaktan çıkartılmasıdır. Aksi takdirde enerji fiyatlarının belimizi bükmesine seyirci kalmaktan başka bir şey yapamayacağız. Araştırmacılardan Exxon tekeline ağır suçlama. Harvard Üniversitesi'nde çalışan bilim insanları dünyanın petrol devlerinden birisi olan Exxon tekeline karşı sert eleştirilerde bulundu.
Potsdam İklim Sonuçları Araştırma Enstitüsü ile birlikte bir açıklama yapan Harvard'lı bilim insanları, ABD'li tekelin 1970'li yıllardan bu yana bilinçli olarak karbondioksit salınımını artırdığını söyledi. Küresel ısınmanın nedeni olan bu salınımı bizzat tekel yöneticilerinin bilmelerine rağmen bu gerçeği kamuoyundan saklamaya çalıştıklarını belirten bilim insanları, 2019 yılında New York'ta yalan bilgi nedeniyle mahkemeye verilen ancak mahkeme tarafından beraat ettirilen Exxon tekeli yöneticilerinin yeniden hakim önüne çıkarılıp sorumluluklarından dolayı cezaya çarptırılmalarını istedi. Almanya ekonomisinin en önemli sorunlarından biri olan kalifiye eleman açığı giderek büyüyor. Alman Sanayi ve Ticaret Odaları Birliği, şirketlerin %53'ünün istihdam edecek eleman bulamadığını açıkladı. 22 bin şirketle görüşülerek yapılan bir ankette katılımcıların %53'ü eleman açığı nedeniyle bazı pozisyonları dolduramadığını bildirdi. 2022 yılının sonbahar döneminde yapılan benzer bir araştırmada bu sonuç %51 olarak çıkmıştı. Konuyla ilgili hazırlanan rapora göre sağlık ve sosyal hizmetler alanında faaliyet gösteren firmaların %71'i kalifiye eleman bulma konusunda sıkıntı yaşıyor. Lojistik şirketlerinde özellikle şoför eksikliği dikkat çekerken otel ve lokanta sektöründe eleman açığı nedeniyle bazı iş yerleri çalışma saatlerini ve sundukları hizmeti azaltmak zorunda kalıyor. Birlik kalifiye eleman açığının Alman ekonomisi için 100 milyar euro kayıp anlamına geldiğini açıkladı. Alman Sanayi ve Ticaret Odaları Birliği yaşanan bu krizden çıkmak için acilen aile ile işin bir arada yürütülmesini kolaylaştıracak önlemler alınması gerektiğini ve yaşı ilerlemiş olan kişilerin iş piyasasına daha fazla dahil edilmesini belirtirken söz konusu ankete katılan şirketler istihdam için bürokrasinin azaltılmasını istedi. Değerli dinleyiciler, Berlin'de 12 Şubat'ta seçimler tekrarlanacak. Anketlerde CDU %22 ile birinci parti durumunda. Son olarak Spiegel dergisi ve Tagesspiegel gazetesi adına Civey kamuoyu araştırma şirketi tarafından yapılan ankette SPD ve Yeşiller %18 ile ikinci sırada yer aldı.
Koalisyonun üçüncü ve küçük ortağı Sol Parti %12'ye geriledi. Sol Parti 2021'de yapılan seçimlerde %14,1 almıştı. FDP %7 alırken ırkçı neonazi parti AfD oylarını %12'ye yükseltti. Seçmenlerin yaklaşık olarak %11'i ise şu anda mecliste yer alan partileri desteklemeyeceğini söyledi. 2021 yılında yapılan seçimlerde birinci parti olan SPD, Yeşiller ve Sol Parti ile koalisyon hükümeti kurmuş, Franziska Giffey de eyaletin ilk kadın başbakanı olmuştu. 12 Şubat'ta yapılacak seçimlerde ankete yakın bir sonuç çıkması halinde koalisyon hükümeti göreve devam edecek. Berlin'deki anket sonuçlarına göre üçlü koalisyon olmak zorunda. Bu durumda CDU birinci parti olsa da hükümet kurma ihtimali zayıf görünüyor. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sağlık ve sevgiyle kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.